Eşref bugün çıktı.
Oğlum ne var bu kızda lan? Ne buluyorsun bu kızda? Ne görüyorsun bu kızda sen? Ha?
Rüya.
Kulakların çınlasın. Şimdi dargınız seninle.
İhsan.
İnan sen herkesten başkasın.
Tabii nedir?
Seni andım bu gece.
Ben gidiyorum Eşref.
Kulakların çınlasın.
Nasıl bir dünya bu?
Şimdi dargınız seninle.
Gitmek için bir şansın vardı. Gel.
İnan sen herkesten başkasın.
Gel tamam geçti.
Belki bana çok uzaktasın. Belki bana çok yakınsın.
Bizden olmaz Eşref.
Belki bana çok uzaktasın. Belki de çok yakınsın.
Bir tek onu düşüneceğim.
Dargınız seninle.